Heyecanla beklenen maç başlıyor. Kafa topu ikide zorlanacak ve işte ilk gol. İyi vurursa gol olur. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Yukarıdan gol peşinde. İnanılmaz bir gol. Nefis. Golü üstten arıyor. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Tam defans. Hakem sarı kartına başvuruyor. Kafa vuruşu geldi. Şanssız direkten sekiyor. Havadan vurdu. Gol, gol, gol. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Güzel şut. Güzel çıkardı. İyi vurursa gol olur. Maçı yarıladık. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Gol! Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Her şey henüz bitmedi. Üstten gol peşinde. Hakem kale önünde durana sarı kart gösterdi. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Şansını kafayla denedi. İşte gol! İşte gol! Ceza sahasına doğru. Oyuncu tecrübeli hareketlerle süreye oynuyor. Havadan vurdu. Maç bitmek üzere. Kale direğini akıllıca kullandı. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. İyi vurdu. Son saat top ağlarla buluştu. Güzel şut. Hakem maçı bitirdi.